Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Birlikteyiz diyorum çünkü yanımda Engin ve Kaan kardeşim var. Onlarla birlikte çok güzel canlı klan savaşları gerçekleştireceğiz. Öncelikle hadi Kaan'dan başlayalım. Kaan'cığım hoş geldin. İlk defa konuk oluyorsun. Heyecan var mı?
Hoş bulduk abi. Var tabii.
Valla siftahın olacak. Hadi bakalım hayırlısı. Engin sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Herkese iyi seyirler.
Eyvallah. Şimdi arkadaşlar kişi başı ikişer tane saldırı yapacağız. Farklı farklı ordu kombinasyonları var. Goipe var, Ejder Yarasa var, Binici Madenci var, Lav Tazı Balon var. İnşallah çok güzel saldırılar seyredeceğiz. İlk olarak ben saldıracağım. Bu şekilde toplu klan savaşlarının gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Durum 9'a 2. Şimdi güzel planlar yaptık. İnşallah başarılı oluruz. 8.'ye, rakibin 8.sine bir Goipe saldırısıyla başlangıç yapacağız. Şimdi bir bakalım her şeyimiz hazır mı? Ordumuzu gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi her şeyimiz hazır. Şuradan tekrardan göstermiş olalım. Evet, 8'e saldır dedim. Şimdi ordumuz eyvallah Engin'cim.
Bol şans abi.
Standart Goipe ordusu. Planımızı programımızı yaptık. İnşallah güzel bir 3 yıldız alabiliriz. İlk başta bir Engin'le bir söyleşimiz oldu. Onu da anlatayım. Şimdi burada bir püskürtücü var. Zeplin'i şu arada indirmek istiyoruz. Hani ben açıkçası püskürtücü yemez diye düşündüm. Deneyeceğiz bakalım. Engin de püskürtücüden yiyebilir dedi. Ne olacak sence?
Püskürtücünün havası gelmeden atmayı deneyeceğiz abi.
Aynen, aynen.
Biraz kritik olacak ama geçer gibi.
Evet. Ama riske değer sanki ya o riske.
Evet. Bir de püskürtücü sollu olduğu için sağdan atsan daha iyi olur gibi abi.
Ama şöyle bir... Aynen şuradan atacağım. Savaş başladı. Şimdi inşallah bir sıkıntımız çıkmaz. 2 balon, bir zeplin yolladım. Şurayı görünmez yaptım, patlattım. Bir öfke attım. Belediyeyi de yanlışlıkla görünmez yaptık. İkinci hamlemiz de tamamdır. Bir tık geride olsaydı daha güzel olabilirdi aslında. Büyücüler ölmedi. Çok şükür. Hayattalar ama kaya saçarları alamadık. O kötü oldu. Son görünmezlikte karavana gitti arkadaşlar. Kaya saçarları alamamamız gerçekten sinirimi bozdu. Şimdi süper büyücülerimi şuraya gönderdim. Saldırımızı şuradan başlatacağım. Bir pekka atıyorum.
Klan kalesine dikkat abi.
Aynen. O zaten alt taraftakilerle uğraşsın dedim ya. Şöyle kahramanları yollayalım. Koruyucuyu bıraktım. Süper büyücüler. Şimdi şuralara ikişer tane duvar kırıcı. Bir öfke büyüsü. Şuradan da kraliyeti saldım.
Duvar kırıcılar bayağı güzel gitti.
Aynen, güzel gittiler bence de. Şuradan bir zıplatma atalım. Şu süper soldakiler, süper büyücüler de güzel iş yaptı bu arada. Ha.
Kaya saçara sektirirler dedik ama belediyeyi erken aldık, bir bakma ha.
Evet.
Barbar kralı bastık. Şimdi burada bayağı bir hasar yiyoruz. Şurayı donduracağım. Kraliyeti.
Dondurmaları tekli cehenneme saklamak lazım.
Aynen iki tane dondurmamız var. Burası rahat oldu.
Arkadan büyücü atarsan abi süreden yiyemezsin.
Aynen şunu da atalım. Şimdi kraliçe de geldi. Çok güzel. Yani ilk başta kaya saçarları alamadık.
Şampiyon oldu abi.
Ama onun dışında yine de güzel gidiyoruz. Kraliçeyi bastım. Şimdi şurada tekli cehennemi de dondurdum. Kraliyeti bastım. Ve
Kraliçenin rakip kraliçeyi alması çok iyi olmuş.
aynen. Çok güzel oldu ve şurada Barbar Kral
Aynen abi, çok başarılı gitti.
Üçlediğin gibi abi.
var. Aynen. Şurayı da donduralım. Anam Barbar Kralı yediremedik ya. O kötü oldu. Süreden patlamazsak 3 yıldız geldi. Kraliyetimiz Barbar Kral'a öldü maalesef. O kötü oldu ya.
Süreden patlama durumu yaşanabilir.
Aynen. Şimdi şu Barbar Kral'ın inmesi lazım. Barbar Kral köyü savundu ya vallahi.
Barbar Kral en iyi savunmadır abi.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok.
Bir kez daha kanıtlandı.
Arkadan askerler geliyor da süreden patlama ihtimalimiz var. Bir tek Barbar Kral'ın altarı var.
Sanki patlamadın abi.
Bence de patlamadım ya.
Abi bence de ucu ucuna gelecek.
Koruyucu gidip vuracak bir tane.
Aynen. Hadi koruyucu dön artık. Hadi 99'da kalmayalım. Vurdu vurdu galiba, alırız diye düşünüyorum. Hadi.
Tekte alıyor mu koruyucu?
Aldı vallahi, tekte aldı. Bir saniye kala aldı.
Vay be, çok güzel.
Vallahi güzel oldu.
Tebrikler abi, eline sağlık.
Eyvallah, teşekkürler beyler. Bir de birle başlangıç yaptık maşallah diyelim. İnşallah diğer saldırılarımızda da güzel 3 yıldızlar gelir. Belediyenin oradan kaya saçarları alamadık ya, o çok sinirimi bozdu. İkinci duvar kırıcı oraya güzel gitti. Pekka golemler önden tankladı. Arkadan süper büyücüler de soldaki kaya saçarları temizleyince bayağı tatlı oldu. Şş,
Sektirme hasarı mı düştü acaba? O yüzden olabilir abi.
olabilir aynen. Şimdi ikinci Kaan mı saldırıyordu?
Galiba ben saldırıyordum.
Evet abi. Fark etmez bana.
Tamam. Engin sen saldır. Kaçı saldıracaksın?
Ha, rakibin beşincisine saldırmayı planlıyorum. Ha, belediye binası tarafına kraliçemi yürütüp tekli cehennemin yanındaki kaya saçardan da hibritimi yapmayı düşünüyorum. Taktik avcıya hızlı bir şekilde geçebilirsem ve kraliçemi başarılı bir şekilde yürütebilirsem sorun olmadan üçleyeceğimi düşünüyorum bu köyü.
Alırsın alırsın. Hadi başarılar Engin.
Altın deposu ve iksir deposunu yani temizliği süper goblinlerle yapacağım.
Aynen.
Başlıyorum şimdi.
Tamamdır. <clears throat> Evet, canlı izle dedik. Saldırı başlıyor arkadaşlar. Zıp zıp geldi. Sonrasında güzel. Oo.
İyi ki fazladan almışım.
Aynen, iyi ki fazladan almışsın.
Kraliçe yürüyüşü başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çılgınlarca tuzak çıkıyor o noktada. Bir öfke büyüsü takviyesi geldi ve duvar kırıcı da duvarı patlattı. Kraliçe güzel.
Açıkçası süreden yemek istemedim. O yüzden hızlı bir öfke attım.
Aynen.
İlk dondurmam da geldi.
Bence mantıklı oldu zaten. Evet. Çok güzel. Tesla'dan sonra cehenneme dönecektir.
İkinci duvar yıkıcı atmayı düşünmüyorum açıkçası.
Tesla'nın çıkması güzel. O zaten menzile girecek. Belediye de alınacak. Evet. Öfke büyüsü geldi. Bir tane balon geldi. Güdümlü testi. Çok güzel. Bir tane de güdümlü çıkarttı. Şu an güzel gidiyor.
Kraliçenin özelliğini erken basmak zorunda kaldım.
Gerekiyordu zaten. Olsun. Tazı buz golem çıktı. Kaya saçar da indi.
Evet, tazı çok kötü yere gitti ama sorun değil herhalde.
Yok ya, o bir şey yapamaz zaten. O yalamaya çalışacak da o yalayamayacak. Çok güzel. Şu an koridor muhteşem açıldı. Yani süreden patlamazsa ben şu an bir 3 yıldız görüntüsü görüyorum açıkçası. Kraliyet inşallah şu tazıya dönmez. Duamız o şekilde. Kraliçe öldü mü? Kraliçe ölmüş ya, o kötü oldu. Ama sıkıntı yok. Koruyucu özelliği basıldı. Tazı parçalandı. Arkadan diğer biniciler de geldi. Evet, kraliyet yukarı tarafta. Rakip kraliyetle uğraşıyor. O tarafta indi.
3 geldi galiba.
Geldi aynen. Bence de bir şifa da oraya atıldı.
Aynen.
Kraliyet hayatta. Bayağı da bir asker hayatta. Eline sağlık Engin'cim. Şifacılar da güzel destek atıyor ha.
Şu an titriyorum. <chuckles>
<laughs> Kraliçe çok güzel iş yaptı ya. Hani öldü etti de yani yapabileceği her şeyi yaptıktan sonra öldü.
Açıkçası kurtarabilirdim kraliçeyi ama şöyle bir şey oldu. Şifacıların ne durumda olduğundan haberdar değildim. O yüzden öfkeyi orduyla birlikte kullanmak istedim.
Yani mantıklı oldu. Ben zaten kraliçeyi kaçırdım. Yukarıda tazıya baktım nereye gitti diye. O süre zarfında kraliçe ölmüş bir anda. Eline sağlık Engin'cim. 2'de 2 yaptık arkadaşlar. Muhteşem gidiyoruz. Haydi Kaan, senden de bir 3 yıldız bekliyoruz. Kaça saldıracaksın?
Hadi bakalım.
İnşallah abi ben 9'a dalacağım. Ejder yarasayla.
Tamamdır. Hemen düzene geliyoruz. Evet, sendeyiz Kaan'cım.
Abi daldım.
Tamamdır. Canlı izle dedim. Evet. Şimdi saldırı başlıyor.
Abi ilk önce kenarları temizleyeceğim.
Tamamdır. Sinsi Goblin ve Büyücü geliyor. O taraflar temizleniyor. Bir elektro geldi. Bir tane de balon geldi. Rakip koruyucu.
Temizlik çok güzel oldu.
Aynen, rakip koruyucu vurdu da o tarafı temizleyecek yine de elektro. Soldan Barbar Kral'la Kraliçe geldi. Şu sağda bir tane daha vursaydı sağda güzel olurdu.
Ejderlere başlasan iyi olur artık.
Evet, ejderler savaşa sürüldü. Balonlar geldi arkadaşlar. Koruyucu da basıldı, geldi. Basıldı diyordum. Şimdi balonların birazcık o tarafa kayması kötü oldu. Ejderlerle yolları ayrıldı. Ama güzel bir öfke büyüsüyle birleşecekler. Zeppelin atıldı. Koruyucu basıldı. Şimdi Zeppelin güzel gidiyor. Gözün Zeppelin'de olsun, belediyeye ulaşamayabilir.
Abi ulaşamadı sanırım.
Aynen.
Ulaşamadı.
Bir dondurma patlatabilirdin orada, olsun. Güzel. Sıkıntı yok. Şimdi dondurmalarını birazcık ejderler belediye alsın diye kullanabilirsin diyecektim de büyük ihtimal oraya gitmez. Sanki bir tek yıldız görüntüsü var gibi. Aynen. Kraliyet de mefta olacak. Son iki dondurması var. Belediye donduruldu.
Abi yarasalar.
Hadi. Yarasalar işte belediyede çok oyalanıyor. O kötülüğü var ya.
Yok.
Aynen abi ya.
Ganimet sayılıyor belediye.
Aynen. Depo gibi. Hasar vurmuyor. Eline sağlık kancım, olur. Olur böyle vakalar.
O Zeppelin gitmedi abi yoksa
Eline sağlık Kaan.
Aynen.
2 alırdım her türlü.
Çünkü niye gitmedi? Çok erken bastın koruyucuyu.
Güzel oldu.
Biraz Zeppelin dış
Evet.
Evet.
çemberine yaklaştığında bassaydın giderdi.
Bir de Ejderha onları tek yerden saldım. Birazcık yayabilirdim onları.
Aynen. Ya bu da
Aynen dağılınca basmak zorunda hissettim kendimi.
ilk videonun heyecanı olsun Kaan'cığım. Eline sağlık. Arkadaşlar ikinci ordularımız hazır olduğunda tekrar sizlerle birlikte olacağız. Ordularımız hazır arkadaşlar. Şimdi ejder yarasa kombinasyonu yapacağım. İlk olarak klan savaşına geldik. Kaça dalacaktık? 4'e dalacaktık. Evet, 4'ün düzenini açayım. Şimdi böyle bir düzenimiz var arkadaşlar. Düşüncemiz şu şekilde. Güzel planımızı yaptık. Şuradan kral kraliçeyi sokup kartal topunun orayı almayı düşünüyoruz. Sonrasından şuradan bir bebek ejder, şöyle de ejder balonları gönderip buradan dümdüz belediyeye doğru gitmesini sağlamak istiyorum. Zeppelin gelecek. Şurada bir dondurma büyüsü kullanabilirim. 6 yarasayı 5 yarasaya düşürüp bir tane dondurma aldık. Şuraya bir tane dondurma atmayı da planlıyoruz. Onun dışında bir eksiğimiz gediğimiz yok. Saldır diyorum beyler.
Bol şans abi. Hava
Eyvallah.
Bol şans.
patlatıcıların ters olması bayağı faydalı olacak.
Evet, onu da dikkat ettik. Bir tane X'yi şurada hava kara, bir tane de arkada, diğerleri direkt kara. Şimdi sinsi goblinlerimizle şuraları bir temizleyelim. Şuradan bir balon atalım. Arkasına bebek ejder yolladım. Duvar kırıcımızı gönderdik. Buz golemi bıraktım. Barbar kralı gönderdim. Kraliçeyi bıraktım. Şuradan da okçumuzu atalım.
Girdi kral kraliçe.
Aynen girdi kral kraliçe. Kraliçemiz, kralımızın baksana dışarı çıktı kral sağ olsun. Neyse kraliçe en azından kartal topunu alacak.
Olur abi, daha karlı gibi. Ama ejderlere direkt başla abi. Kralla beraber gitsin.
Aha, başlayacağım şimdi. Şöyle bastım. Şunu yolladık. Balonları gönderdik. Koruyucumuz ne olur ne olmaz bir kontrol edelim. Bir öfke büyüsü takviyesi. Kraliyeti de gönderdim. Şurada bir dondurma. Zeppelin'i bıraktım. Zeppelin birazcık geç oldu sanki. Sıkıntı yok. Güzel gidiyoruz. Haydi çocuklar.
Koruyucuyu bas abi artık.
Koruyucuyu bastım zaten. Şimdi şurada bir öfke büyüsü patlattım.
Yarasalara başlasan iyi olur abi şu an.
Başlayacağım bir dakika. Buradaki kaya saçar indi. Şu indi. Şimdi şuradan başlayalım yarasalara. Şurayı donduracağız. Beklemedeyiz. Şurayı dondurdum.
O kaya saçar indi.
Aynen abi yetim.
Ya abi inmedi.
İnmedi.
Aa, canı bit kaldı.
Çok az canı kaldı. Yarasalar da pek hoş gitmedi ya. Ah!
Hiç gelmedi gibi abi.
Olmadı abi. Sonda da bir tane büyücü kulesi var.
Aynen. Son dondurmayı kaçırdım. Son dondurmayı kaçırmasam şuradaki kaya saçar büyücü kulesi inecekti de yine arkada hava savunması vesaire vardı ya. Kötü oldu.
Ejder yarasa bizi fena bozdu diyelim abi bu sefer.
Vallahi bugün bozdu ya. Bir de Zeppelin'i bir tık geç attım ya diğer askerleri yollarken.
Gerçekten.
Olsun, elimize sağlık ya, yapacak bir şey yok. Güzel de planlamıştık da. Bir tane bak dedim şuradaki kaya saçar inmezse sıkıntı yaşarız. Harbi inmedi ya.
Yüksek yüzdeli oldu abi yine en azından.
Aynen yüksek yüzdeli oldu. Daha ejder kraliçe geldi ama. Evet, kraliçe öldürecek muhtemelen. Aldı inşaatçıyı da %79 yine güzeldir. İyidir, hoşdur. İkinci de 2 yıldız aldık arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Bir patlama söz konusu değil tabii ki de. 3 olsaydı bizim olurdu, daha iyi olurdu. Engin sendeyiz kardeşim. Kaça da alacaksın? 6'ydı değil mi?
Evet, rakibin altıncısına saldıracağım. Arkadaşlar tahmin edin, ben de ejder yarasa saldıracağım.
<laughs> Hadi şu şeyimizi kır artık ya.
Vallahi ejder yarasayı bir göklere çıkarmam gerekiyor şu an.
<laughs> Şimdi yorumlarda bak, biliyorum yorumlarda izleyicilerimiz şey yazacak. Artık ejder yarasa görmek istemiyoruz. Çünkü çok fazla ejder yarasa yaptım. Üstüne ejder yarasa geldikçe izleyicilerimiz de birazcık sıkılmış olabilir ama farklı ordu kombinasyonları da var. Son savaşta da tazı balon gelecek Kaan'dan. Haydi bol şans Engin'im. Şöyle ufak bir taktiğini de anlatabilirsin.
Tamam, başladım.
Alt köşe ve üst köşeden kral kraliçemi salıp ortadan ejderleri attığım zaman, Zeppelin dediğim de zaman da belediyeyi, iki büyücü kulesi kalıyor. Onları da yarasayla almayı planlıyorum ve elde şampiyonum da olacak.
Aynen. Yani tek burada korkumuz şuralarda falan hortum çıkmazsa güzel olur.
O zaman başlayalım.
Hortum şöyle yukarıda falan çıkarsa sanki daha iyi olur. Zeppelin belediyeyi alırsa bomba. Ben 3 yıldız geleceğini düşünüyorum ya. Evet arkadaşlar, ejder balonlar sahneye sürüldü. Şimdi burada bir öfke büyüsü gelecek. Tahmin ettiğimiz gibi aynen. Yavaştan Zeppelin gelecek. Geldi. Güzel gidiyoruz. Zeppelin'in pardon, koruyucunun özelliği basıldı. Zeppelin'in özelliği basıldı diyecektim. Belediyenin orada bir öfke büyüsü derken bak işte tam tahmin ettiğimiz yerde çıktı.
Ah,
Bir dondurma güzel geldi ama. Dondurma çok güzel geldi Engin.
mükemmel.
Eline sağlık. Belediye alınıyor.
Eyvallah abi.
Belediye indi. Şimdi kaya saçarların oradan savunmalar inmeye başladı. Kraliyet soldan geldi yarasalarla birlikte. Büyücü kulesi ile okçu dondurulursa çok güzel olur. Aynen öyle. Güzel. Bir dondurma daha yiyecek. Aynen. Çok güzel. Arkadan kraliyet de geldi. Şimdi arkada bir büyücü kulesi daha var. Ama yarasalar erken öldü ya.
Evet, yarasaların ne zaman eridiğini anlayamadım açıkçası.
Ben de anlayamadım valla. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ha, arkada bir tane cehennem kulesi kalmış. Yoksa bir tane dondurma vardı. Şu tekli cehenneme kadar yeseydi, kraliyet hayatta kalabilseydi güzel olurdu. Eline sağlık Engin'cim. Bugün ejder yarasa güldürmedi yüzümüzü be.
Vallahi öyle oldu.
Eline sağlık diyoruz. Engin'in %73 ile tamamladı. Şimdi son savaşımızdayız. Kaan sahnede. Bakalım şimdi ilk 3 saldırımızda benle Engin 3 yıldız aldık. Kaan 2 tekte kalmıştı. Şimdi benle Engin 2'de kaldık. Belki Kaan bir 3 yıldız patlatır. Ne diyorsun Kaan?
İnşallah abi.
Kaça dalacaksın?
Bire dalacağım.
O zaman bol şans diliyorum sana. Ufak bir
Kaan'ın plan bomba.
plan anlatımı yapabilirsin.
Aynen. Tamam abi, daldım.
Saldırı başladı.
Şimdi abi belediye dışarıda. O yüzden 14 tane sinsi goblin aldım.
Hı hı.
Evet, tahmin ettiğim gibi tuzaklar falan çıktı.
Aynen.
Güzel. Ama 11 tane.
Tuzakların hiçbir anlamı yok zaten, görünmez.
Aynen 11 tane yeter her türlü.
Ha, kasırga çıktı ama yetmesi lazım.
Ah be.
Direkt atmasaydın.
Nasıl ya?
Bir tık bekleseydin. Alıyor mu belediyeyi?
Almadılar abi, çok ilginç.
Önce bir tane atsan iyi olurdu Kaan.
Aynen. Direkt hepsini yollamasaydın keşke.
Aynen olurmuş. Şöyle yapacağım o zaman.
Kral alır orayı ya. Bir tane de zehir iki tane var.
İskeletler var.
Bir tane duvar kırıcı geldi.
Abi bir kez daha dondurdum. Neyse ki aldı.
Güzel. Şimdi kraliçe hava savunmasını da alır oradan. Bir de kaya saçar alsa tatlı olur ha.
Kaan şampiyonu... Aa, neyse.
<clears throat> Kelle avcısı geldi. Şimdi rakip kraliçenin inmesi lazım. Güzel. Hızlı indi.
Şu an Klan Kalesi büyük bir sorun, ona dikkat et. Tamam, Klan Kalesi çok güzel.
Aynen.
Hızlı balonlara hiç gitmeyecek.
Aynen klan kalesi hiç uğraştırmayacak.
Klan Kalesi'ni boş ver şu an.
Aynen.
Şu an dalıyorum o zaman.
2 tazı, 25 balon, 11 Dalkavuk var. Tazı balon çıkması çok güzel oldu ama onun dışında bir şey çıksaydı sıkıntı yaratırdı. Yukarıdan tazılar ve balonlar çapraz bir şekilde savaşa sürüldü. Soldan kaya balonu geliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl bir görüntü olacak. Ben de meraklar içerisindeyim. Alttaki çoklu cehennem ve kaya saçarın yan yana olması güzel bir nebze. Ama bakalım. Dondurmaların gitmesi birazcık kötü oldu başlangıçta.
Abi bir tane dondurmayı çok kötü attım.
Hızlarını hızlı at Kaan. Hızlarını hızlı at.
Bir tane dondurma evet fail oldu sağ tarafta. Şimdi aslında o kadar hız yerine bir tane dondurma kalmış olsaydı çok tatlı olurmuş ha. Şu kaya saçar cehennem mahvedecek çünkü. Arka taraftaki.
Olabilir abi ya.
Güzel. Köyde bir şey kalmadı var ya, sağdaki şuradaki kaya saçarla çoklu cehennem köyü savunacak.
Orası ve şampiyon tutacak ama.
Abi o kasırga bitirdi.
Aynen bir de şampiyon. Güzel yüze gelir ya. Şu yukarılar temizlenecek. Eline sağlık Kaan'cığım.
Aynen abi de kasırga bitirdi aslında.
Eline sağlık.
Aynen kasırga. Orada goblinleri bir tık yavaş yavaş yollasan çok güzel olurdu.
Kraliçeyi içeri sokacak. Aynen abi. Orada çünkü kral kraliçeyi içeri sokunca o kaya saçar cehennem kulesi de inecekti.
Aynen.
O olmadı.
Güzel yani oradaki sinsi goblinler ölmeyip fail olmasaydı büyük ihtimalle 3 yıldız gelirdi. Çünkü köyde savunma anlamında bir şey de kalmadı yani.
Aynen abi. Onun dışında güzeldi. Bir tek sinsiler kötü gitti.
Aynen.
Kaan şu an 15 ordu kampı eksik gibi saldırdı. Çünkü sinsiler çok efektif kullanamadı.
Evet.
Aynen.
Eline sağlık diyoruz. Hepimiz %70 küsürlerde kaldık. %76 geliyor son savaşta da. Toplamda 6 savaş gerçekleştirdik. 24'e 2 durum arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bence güzel, zevkli bir video oldu. Özellikle ilk iki saldırımız çok güzeldi. Sonradan birazcık 3 yıldız almakta sorun yaşadık. Engin ve Kaan arkadaşlar geldiniz, konuk oldunuz, emek verdiniz. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz abi.
Biz teşekkür ederiz abi.
Eyvallah arkadaşlar. İzleyen arkadaşlarımız umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.